Merhaba arkadaşlar, bugün Guinness Dünya Rekorlarını kırıyorum. Bu videoda Guinness Dünya Rekorlarına girmeyi başarmış rekorları tek tek kırmaya çalışacağım. Ayrıyetten bu videoda öyle bir rekor var ki bu rekoru sadece bu videoyu izleyenlerle birlikte kırmaya çalıştığımızda kırabileceğimiz bir rekor. O zaman ben rekorları kırmaya geçiyorum. Bakalım siz kırabilecek misiniz? Evet arkadaşlar, ilk dünya rekorumuz 1 dakika içerisinde 30 adet çorap giyme. 2017'de bir kişi 1 dakikada 30 adet çorap giymiş. Burada tam 31 adet çorap var. Bilmiyorum, <laughs> bunu okurken bu yapılabilir gibi geliyordu da şu anda hani bu kadar çorabı ben ayağıma <laughs> nasıl geçireceğim? 1 dakika bir kronometreyi başlatıyorum. Bakalım 1 dakikada 30 tane çorap giyebilecek miyiz? Şuraya bir yere zaten dünya rekor sahibini yazarım buraya. Ayrıyetten açıklamada da Guinness Dünya Rekorları'nın resmi sitesini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. O zaman deneyelim bakalım ya. 1 dakikalık süreyi başlatmadan önce bir hazırlık yapayım. Şimdi buradan alacağız alacağız. Hemen geçirmem lazım ayağıma. 3, 2, 1, 1. Lan lan lan. 2, 3, 4, ulan 5, 6, 7, 8. Oğlum bunu nasıl yaptınız ya? Hadi. 9, 10. Tek tek gel. Oğlum bunlar girmeyecek. 11, 12, 13. Hadi. Yapabiliriz lan, bu rekoru kırabiliriz. Aa! <laughs> Hayır ya, bitti bile. Of. Oha, çok zormuş lan. <laughs> Oha. Ayağım şu an var ya, hissetmiyorum ya. Oha, bir sonraki rekora geçelim ya. Bunu düşünürken yapılabilecek gibi bir şeydi ama çok zormuş lan. Evet arkadaşlar, yeni dünya rekorumuz Amerika'da bir abimiz kırmış. 182 adet çubuk kraker yemiş 1 dakikada. Bakalım burada 182, burada da bir tane var. Bunu da yemeyi başarırsam 183. Hani açıklama yok, ağza tıkmak okeydir diye düşünüyorum. Oğlum çok ya hepsi. Bakarken bu kadar çok değildi bunlar. Kronometreyi ayarlıyorum da ayarlamadan önce şöyle birkaç tane ben buradan elime alayım. Oğlum bir dakikada bitmez lan bu, nasıl yemişler? Şöyle.
Hepsini bir kerekten ağzıma tıkıyorum. İlk önce bir kısmını yemem lazım bunun. 3, 2, 1. Oğlum gitmiyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Boğuluyordum. Kuru kuru olunca yapışıyor. Yutmak, yemek imkansız ya. Bir yerden sonra dedim ki hani yutmayayım, tıkmaya çalışayım. Tıkınca doluyorsun. Islanınca zaten lapa gibi oluyor içeri, konuşamıyorsun bile. Yapana helal olsun. Bu videoda illaki bir rekor kıracağım ama. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu seferki dünya rekorumuz ağızda 25 tane marshmallow tıkma. Bunu yemek zorunda değilsiniz. Sadece ağza 25 tane <laughs> aldığınız zaman tamamlanıyor. Burada da 26. marshmallow var. Yani şuraya rekorun zaten sahibini de eklerim. Bu kadarı ağzıma almam imkansız ya benim. Dakikayı başlatıyorum. 3, 2, 1. Yok. Kim yaptıysa helal olsun.
Evet arkadaşlar, bu seferki rekorumuz 1 dakika içerisinde 9 adet kağıttan uçak yapmak. Şuraya bir yere yine yazarım. Diyeceksiniz ki abi sen niye rekorları kıramıyorsun? Diğer YouTuber'lar kırıyor. Oradaki olay şu. Bizde yalan yanlış yok. Ben buraya dünya rekorunu yazıyorum. Aşağıya linki bırakıyorum. Gidip kontrol edebilirsiniz. Burada hani 100 tane kraker yedim deyip de rekor kırdım demiyorum. Rekor neyse onu kırmaya çalışıyorum gerçekten. Bakalım. Bunu yapabilirim diye düşünüyorum ama şunları bir ayarlayayım bir. Böyle tek tek çat çat alıp yapmam lazım. Şimdi en kısa zamanda süreyi başlatmadan hemen bir hamle, 2, 3, 3 hamlede ben bunu çat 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 yapıp kırmam lazım bu rekoru. 1, 2, 3. Gönder. Uç. Git. Hayır. Hadi, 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 hadi. Bunu kırmam lazım. Hayır. 8. Of. <clears throat> Daha hızlı olursam bunu kırarım. Bu videoda bir tane dünya rekoru kırılacak arkadaş. Tekrar deneyeceğim. <laughs> Bu olmaz ya. 3, 2, 1. 1. Hadi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9! <laughs> Kırdık. Kırdık, 4 saniyem var. 4 saniyem var. Guinness ara beni. <laughs> Uf. <laughs> Uf. Şimdi rekor kırma sırası sizde o zaman. <laughs> Evet arkadaşlar, ben rekorumu <laughs> kırdım. Diğer rekora geçmeden önce sizinle birlikte kırmak istediğim rekordan bahsedeyim. Buraya kadar videoyu izleyen herkes gelsin aşağıya bir like bıraksın. Çok zor bir şey değil arkadaşlar like bırakmak. Bir like bırakalım, bakalım video nereye gidecek. Hani bunu ben de merak ediyorum. Acaba hani atıyorum 2000 izlenmeye 1000 like alan bir kanal trendlere mi çıkıyor? Veya bizi nereye çıkıyor? Siz merak etmiyor musunuz? Ben açıkçası merak ediyorum. Merak ediyorsanız like atın, bir görelim. Hatta ve hatta bunun yapılmasının ne kadar zor olduğunu bildiğim için arttırıyorum arkadaşlar. Eğer bu video bir dahaki cumaya kadar, yani bir hafta içerisinde %50 like oranına gelirse, yani 1000 izlenmeye 500 like gibi düşünebilirsiniz. Böyle bir like atabilirsiniz bu kanala. Bu videodan aldığım bütün geliri abonelerime atacağım. Yani size bir şeyler göndererek bu gelirin hepsini size vereceğim. Ayrıyetten de geliri tamamen canlı bir şekilde size göstereceğim bilgisayar ekranından. Hatta ve hatta arttırıyorum. %50 gibi bir like oranı alırsa bu video, aşağıda yorum bırakanlardan en fazla yorum bırakan bir kişiyi bütün masraflarını karşılayıp videoya yanıma alıyorum. Üzerine de 10.000 lira para verip gönderiyorum. Evet, o zaman 5. rekor denememize geçelim. 1 dakikada 89 kez dönerek zıplama rekoru. Hemen 1 dakikamızı ayarlıyoruz. Yapılır bence. 89 kere dönerek zıplayacağız 1 dakikada. 3, 2, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Allah, 10, 11, 12. Başım döndü lan, 13, 14, 15, Allah. <laughs> Oo, dünyam dönüyor. 45 saat, 43 saat şeyim var da dur. Oo, baştan bir daha yapacağım ben bunu. Ananı avradını, tansiyon, şeker hepsi gitti. Son kez 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 2, 53, 54, 55, 56, 57, 8, 9, 60, 61, 62, 64, 63, 67, 68, 70, 71, 73, 74, 75, 70, 78, 74, 80. Ah. Bayılacağım. Ah. Bayılacağım lan. Tansiyonum, şekerim düştü. <laughs> <laughs> Birazcık dinlenip devam ediyoruz 6. rekor denemesiyle. Evet arkadaşlar, sıradaki rekorumuz 1 çay bardağı suyu 2 dakika 6 saniye boyunca ağızda tutmak. Anlamsız bir rekor. Nasıl böyle bir rekor var veya niye 2 dakika yani? Ben bunu 2 gün tutarım gibi geliyor ağzımda yani. Kronometreyi bir hazırlayayım bakalım. Hani 2 dakikaysa vardır bir keramet diyorum. Yoksa yani düz mantık. Bunu ben 2 günde tutarım yani de bakalım. Kronometre aldıktan sonra öyle bence başlatayım ya. Bunun çok bir şeyi yok. Yani başlatıp içmeyeyim. Zaten 2 dakikada tutarım herhalde. <laughs> Çok iğrenç bir görüntü çıktığını biliyorum ama yapacak bir şey yok. 2 dakika <laughs> 25 saniye, 2,5 dakika kadar tuttum. Ama şunu söyleyeceğim, 2 gün tutmak iddialıymış gerçekten. İnanılmaz derece bir ağrı yapıyor yanaklarda ve ağız şeylerinde, kaslarında. Ama yani 3 veya 4 dakika olsa da tutulurdu. Yani bir 5-10 dakika tutma şeyi var. Niye bu rekor bu kadar düşük bilmiyorum. Guinness'e haber verelim. Ben bu rekorları kırdım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.